Geldi. Baba de. Aa. Gama geldi. Gama oldu. İkinci. Anne.
Teyze de, teyze de bir kere.
Hadi.
Teyze de.
Hadi.
Pınar teyze de.
Anne hadi anne.
Anneanne de.
Anne ne?
Hülya de.
İdo.
Hülya.
İyo.
La.
Ça.
Sıla.
Ça.
Cabe değil be, Cace ili.
Daha baka.
Anneannem de.
Anneannem.
Öpücük at anneanneye.
Anne.
Pınar'a öpücük at, teyzem de. Teyzem.
Annem.
Teyzem de.
Annem. Çay. Tütüm.
He?
Tü.